Evet arkadaşlar merhaba. 17 Mayıs 2021 Pazartesi günü Şanlıurfa akşam programında beraberiz tekrar. Şanlıurfa ile ilgili çalışmalarımız geç de olsa bitti. Güzel bir çalışma yaptık. Tam 8 koşulu bir program var Şanlıurfa'da. Ve Altılı Ganyan'da 3. koşudan itibaren başlıyor saat 17.30'da. Tüm koşular Şanlıurfa'da kum pistte koşulacak arkadaşlar. Evet, değerlendirmemize hemen geçelim. Handikap 15 bir koşuyla başlıyor. Dişi safkanlar 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. 17.30'da bu başlayacak koşu 12 tane safkan katılıyor arkadaşlar buraya. Birinci ayağı, altılı ganyanın birinci ayağına. Bu 12 tane safkan içerisinde 4 tane seçtik biz. 2 numaralı erken gelen Nisa. Burada başarılı aprantisiyle Yusuf Cengiz'le, evet dün de Adana'da birinci ayakta geldi. Burada da gelebilir. Erken gelen Nisa, artık vakti geldi bu safkanın arkadaşlar. 1 numaralı Fresia İsa Katar'la, 3 numaralı Süreyya Hanım İsa Akyavuz'la ve 4 numaralı Amigdala Halil Hasan Altundağ arkadaşlar. Burayı 2, 1, 3 ve 4 şeklinde tam 4 tane safkanla geçmiş oluyoruz. Evet, bir handikap 15'ten diğer handikap 15'e geçiyoruz arkadaşlar. Saat 18'deki 4. koşu handikap 15 ama bu sefer 4 ve yukarı Araplar. Bu bir evvelki İngilizlerdi. Bu sefer Arap safkanları bir arada. Evet, burada da tam 15 safkan var ve biz de burada tam 4 tane safkana yer veriyoruz arkadaşlar. İlk atımız Ekürler grubu 1 Mart ve Hızlı Zeliş. İkisi de gerçekten yani burada aslında alternatif banko kıvamında bu safkanlar, bu iki ekürler. İkinci atımız 8 numaralı Nur Salkımı. Üçüncü atımız 1 numaralı Uçuran Alişan var ve 2 numaralı Dehibe Hanım İsa Katar'la. Arkadaşlar burayı Ekürler başta olmak üzere 4, 8, 1 ve 2 olarak geçiyoruz. Yani Ekürler 1, 2, 3, 4 ve 8'de diyebilirsiniz buna. Tabi burada Gülayfer de iyi koşacak arkadaşlar baktığınız zaman. Yani aşağılardan böyle bir sanki Şeker Sevgi, Gelibolu Yıldızı, Himalaya'da böyle bir şeyler yapacak gibi geliyor. Şu Ez Hanım da epeydir koşuyor. Yani handikap 15 olması biraz daha böyle ağır kilolara tabii bizi yönlendiriyor, o da var. O da ayrı bir mevzu. Evet, 5. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı oluyor bu. Şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar. 1400 metre kum piste çıkacaklar. Toplam 16 tane safkan burada start alıyor. 6 tane ata yer verdik. Bu 16 at içerisinde 6 tane ata yer verdik. 3 numaralı Haydar Efe, Emre Akkılıç. 1 numaralı Büyük Beren Vedat Kızmaz'la. 4 numaralı Oğlum Kayra Menderes Avşar. 10 numaralı Mirzınar Necmi Altın'la. 7 numaralı Yaşar'ın oğlu Yaşarcık yavrusu ki burada 1400'de tam gider. Yaşar'ın oğlu 7 numara ve 5 numara Tekford Tevfik Ferit Yardımcı'yla. Evet. Burayı 3, 1, 4, 10, 7, 5. 6 tane safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Yani yazmaya doyamadığımız bir ayak bu. 6. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Şartlı 3 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizler 58.400 kum başlığımız var. 32.000 lira birinci ikramiye var arkadaşlar. Bu İstanbul'daki o deneme koşusunda 5.'ye veriliyordu bu ikramiyeyi, hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. 16 tane safkan var burada ve toplam bu 16 safkan içerisinde 4 tane safkana biz yer verdik. İlk atımız 8 numaralı My Hat İsa Akyavuz'la. Yapmış olduğu çalışmalar olsun gayet iyi. 14 numaralı Mirtay Mehmet Ali Aktürk. 16 numaralı Kocaoğul Remzi Doğan ve 2 numaralı West Grove Ferit Yardımcı ile arkadaşlar. Burayı 8, 14, 16 ve 2 şeklinde tam 4 tane safkan buraya yeterli. Tabii ki sizlerin atı varsa da buraya ilave edin. Hiç olmadık atlar da geliyor, gelmiyor değil. Ama biz burada bilhassa bu 8, 14, 16 ve 2'nin de bir şekilde güzel bir yarış çıkartacağına inanıyoruz arkadaşlar diyoruz. Da burada mesela Ecinci denen bir at var. 4 defa koşmuş. 142 gün arası var ama kendini tam ifade edememiş bir safkan bu.
Burada yazamadığımız geniş kuponlar olan bir 9 numara var. Burada belki bir şekilde güzel bir yarış çıkartır. Zanapalı var ve Starlord var. Bunlar da dikkat diyoruz arkadaşlar. Yani bu Şanlıurfa zaten bir bakıyorsunuz. Yani kopuyorlar. Arkada kalan bir grup var. Daha evvel o grubun içerisinde 5 saniye fark atmış bir atı en sonlarda izliyorsunuz. Yani <laughs> çok garip. Evet, 7. koşuya geçtik. 7.30'da. Maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kum piste çıkıyorlar. Burada günün bankosunu biz burada seçtik. Zaten az da at var. Burada bu maiden koşu bizim için biraz da joker oldu aslında. İnanıyoruz da bu safkanın geleceğine. Baktık zaten dereceleri de gayet iyi. 8 numaralı Son Nisanur bir aksilik olmazsa burada Recep Polat'la gelecektir. Apranti olsa da arkadaşlar burada bankomuz bizim geleceğini düşünüyoruz. Evet, son koşu Şanlıurfa Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü koşusu. Evet, şartlı 5 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Kum biraz böyle derin bir kum var orada bu pistte. O yüzden dereceler de biraz farklı çıkıyor arkadaşlar. Yani bayağı bir kum var yani. Plaj kumuyla falan karıştırmışlar herhalde adamlar onu. Evet, yani böyle o kumu gördükten sonra oraya sanki kumun üzerine havluyu atıp yanına da bir kokteyl söylemek geliyor. Evet, 4 at burada, bu 18 atın içerisinde 4 ata yer verdik. 2 numaralı Berat'ım Necmi Altın'la normal şartlar altında gelmesi lazım bu safkanın. 4 numaralı Küçük Zamanı burada Jockey Sami Kaplan'la, Richard Ferit Yardımcı'yla 3 numara yani. 5 numara birden bir burada Hasan Altundağ'la 2, 4, 3, 5. Yani 2, 3, 4, 5 şöyle şu dörtlüğü aldık burada. Tabii şimdi burada diğer safkanlar da var. Yani yok değil. Onları da artık sizler bakın arkadaşlar. Demirhan Star var. Ali Şenbar'la. Lucky Rock var. Ve gelmiş olan iki tane safkan var. En son gelir mi bilmiyorum ama kötü koşmazlar onlar diye düşünüyorum. 10 ve 15. Ve Tamer Reis burada Cemal Tepe ile baktığımız zaman bu Apranti Caner Tepe ile o da iyi koşabilir. Burada günün bombasını Bayelves yapabilir arkadaşlar. Çok dikkat bu safkana da ama yani onar onar at yazılmaz buraya. Burada bizim güvendiğimiz 2, 4, 3, 5 diyoruz. Bu bahsettiklerimizi de sizler bakın. Kendiniz eğer geniş yazacağınız ayaklarda bahsettiğimiz atları da yabana atmayın derim size. Evet, Şanlıurfa ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor arkadaşlar.
Şablonlarımıza ulaşabiliyorsunuz marksportahmin.com'dan zaten kalıcı bir şekilde. Bazen dilimiz sürçebilir. Oradan bakabilirsiniz tabii ki. Evet, katıl butonundan premium üyelik alan arkadaşlarımıza da WhatsApp üzerinden iletişim imkanı sağlıyoruz ve günün kuponlarını yarışlardan evvel paylaşabiliyoruz. Bize göre en uygun kuponları arkadaşlar. Çünkü değişimler oluyor bazen AGF'lerde de. Evet, Facebook ve Instagram üzerinden bize rahatlıkla ulaşabilir ve mesaj bırakabilirsiniz. Burada aynı zamanda futbol da var arkadaşlar. Çok başarılı bir futbol yönetmenimiz var gerçekten. Aynı zamanda onun da videoları da var. Futbolla ilgilenen arkadaşlar kesinlikle bakın. Devamlı, devamlı yani şöyle söyleyeyim, 3 ganyan diyecektim. 3 toplam oran ile 7-8 oran arasında devamlı kuponlar var. Onların içerisinden mesela 7-8 kupon veriyor. Oradan 7-8 kupon içerisinden de siz kendiniz cımbızla alabilirsiniz. Kendi kuponunuzu da yapabilirsiniz. %80, %90 başarısı var arkadaşlar. Evet. Şanlıurfa ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle bu akşam yarışlarında birçok üyemiz kazanır inşallah diyelim. Ve herkese bol şans diliyoruz arkadaşlar.